İsveç bu dosyayı habire kapatmamaya çalıştı. İşte şunu kullandı. Ya Türkiye zaten en sonunda baskılara dayanamayacak. Ben de çok fazla bir şey etmeyeyim. Bir iki adım atayım.
Amerika'ya güvendi değil mi?
Evet, böyle bir şey yaptı ve İsveç nitekim bugün istediğini de aldı. Çünkü dün, daha doğrusu gece saatlerinde Sayın Cumhurbaşkanı ve Stoltenberg ve İsveç Başbakanı arasında yapılan görüşmede maalesef Türkiye bu konuda yeşil ışık yaktı İsveç'e. Yani Türkiye biraz daha direnmesi gerekiyordu bu noktada. Yani İsveç hiçbir verilen ödev, ev ödevini yapmamıştı. Yani teröristler var mı? Var. Bir de onun dışında biliyorsun Kur'an-ı Kerim'e yönelik çirkin saldırılar yapıldı.
Evet.
Sistemli bir şey saldırılar yapıldı. Yani sistematik saldırılar yarın da devam edebilir. Bir ay sonra da, bir yıl sonra devam edebilir. Çünkü hiçbir önlem alınmadı. Yani bir, saldırılar durdurulacak gelişmiş şey adımlar atılması lazımdı. İkincisi, yani bu yasayla tanzimlenmesi lazımdı. İkincisi, terör örgütlerinin tüm o Türkiye'nin istediği isimler geri verilmeliydi Türkiye'ye ve onun dışında terör faaliyetleri bu noktada hemen İsveç'te son bulmalıydı. Bir de ondan daha ziyade F on altılar süreci en azından Türkiye'nin lehine işletilmeliydi. Belki F otuz beşler sürecinde bir takım adımlar atılmalıydı. Yani burada mesela şeyden bahsettiler, vize serbestliğinden bahsettiler, A B sürecinden bahsettiler.
Evet.
A B bir ekonomik ve sosyal, siyasi işbirliği örgütüdür. Yani devlet de değildir, tam olarak uluslararası örgüt de değildir. Onun ortasında konumlanmış bir şeydir. Ama NATO dediğimiz şey e, savunma paktıdır ve NATO tam başka bir şeydir. İsveç, e, Avrupa Birliği tam başka bir şeydir. Yani burada kimse aman biz onlara yeşil ışık yaktık İsveç'te e, şey İsveç'te bize bir kez A B'de yeşil ışık yakacak, öyle bir şey yok. Yani zaten Yunanistan ve Güney Kıbrıs Türkiye'nin önünde engel teşkil ediyorlar Avrupa Birliği'ne girmekte. İkincisi, Türkiye'nin enflasyonu Avrupa Birliği kriterlerine göre çok üstünde. Bir de ondan daha ziyade Avrupa'dan Türkiye'yi e, yani alacakları çok ben inanmıyorum. Yani tüm şartları yerine getirseniz almazlar. Çünkü Avrupa bir rahmetli Erbakan Hoca'nın tabiriyle Hristiyan e, kulübüdür ve bu nedenle de Türkiye'yi burada görmek istemiyorlar. Ben de öyle.